Ne, e, neden söz ediyorsunuz? Ne konuda yardım edeceğim size?
Söyleyeyim.
Çok kısa bir zaman önce Defne gelip kanatlarımı aldı. Bütün sihrim gitmişti, en kara günümdü. Şimdi şansım dönecek. Çünkü sen buradasın. Bitti bütün sorunlarım. Kanatlarımı alacağım, her şey girecek yoluna. Şarkı söylemek istiyorum. Çünkü buradasın. Buradasın.
Ah, utanıyorum ama Defne geldi kuyruğumu almaya. En kara günümdü o. Yüzmek yok artık bana. Şimdi şansım dönecek. Çünkü sen buradasın. Bitti bütün sorunlarım. Kuyruğum geri gelecek, hayatım yola girecek, kesin olarak biliyorum. Çünkü buradasın. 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 Burada. Aa.
Hey! Hey, hey! Hey! Hey, hey, hey! Çünkü sen buradasın, buradasın, buradasın. Bitti bütün sorunlarım. Bitti tüm sorunlarım.
Kuyruğum ne?
Kanatlarım, şarkı söylüyoruz biz.
Sen buradasın.
Buradasın. Buradasın. Buradasın.
Burada.